Evet sevgili dostlar, hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel bir manzarayla karşı karşıyayız. Burası Zamantı Nehri. Biz Pazarören'in hemen alt bölgesinde Zamantı'yı burada karşıladık. Gerçekten şu anda su çok güzel bir seviyede gözüküyor. Özellikle son günlerdeki yağışlardan sonra nehir yatağı oldukça genişlemiş, oldukça dolmuş ve Pınarbaşı'dan doğan bu ırmak yöre sularını da toplayarak biliyorsunuz Kayseri topraklarında uzun bir mesafe kat ediyor ve Pınarbaşı'dan Yahyalı'ya doğru giderek Yahyalı'dan Adana topraklarına geçiyor ve Adana'da Adana'da Seyhan Nehri'ne dökülüyor. Bu da e, ilginç bir durum oluşturuyor. Yani Kayseri topraklarında suların genelde e, Kızılırmak'a doğru e, koştuğu düşünülür değil mi? Yani normalde Kızılırmak Kayseri topraklarına geldiğinde yöredeki bir birçok suyu e, alır ve Samsun'a doğru İç Anadolu topraklarından ayrılarak bir e, geçiş yapar. Bizim bölgemizin işte böyle bir güzel tarafı vardır. Nedir bu güzel taraf? Yani bir taraftan sularımızın bir kısmını Akdeniz'e gönderirken, ki Zamantı Akdeniz'e doğru koşuyor. Bir taraftan da sularımızı mesela başta mesela bizim sarımsaklı suyumuz da öyledir. Sarımsaklı suyumuz da Kızılırmak'a doğru koşar ve e, ne yapar? Karadeniz'e doğru gider. Şimdi burada zannediyorum daha geniş bir açı bulduk. Size burayı göstermek istedim ve Burada Pazarören'in hemen alt bölgesindeki, burası da tarihi bir bölge. Ee, ileride hemen bu yolun ilerisinde Han köyümüz de mevcut. Oradan bizim Karatay Kervansarayımıza doğru yolcuların hareket ettiği bir alan. Ki Pazarören'de malumunuz Yabanlı Pazarı'dır. Tarihi Yabanlı Pazarı'dır. Selçuklu'nun e, uluslararası panayırının kurulduğu bir yerdir. E, güneyden ve kuzeyden tüccarlar e, burada yılın belli bir mevsiminde toplanırlarmış. Ve evet, şu anda Oğuzların, yani Sıradan'ın o tepelerini de size şöyle bir göstermiş olayım. Ve buraya gelirler. Pazarören'de büyük bir pazar oluşturulmuş, büyük bir panayır oluşturulmuş. Zaten isim de Ören adı da oradan geliyor. Pazarören, yani Yabanlı Pazarı'nın, eski Yabanlı Pazarı'nın bulunduğuna dair bir işaret. Hemen yukarıda ise şurada gördüğünüz gibi tarihi Ispıdın höyüğünü de görüyorsunuz. Çok eski bir yerleşimde hemen şu sağda gözüken bir yer. Oradaki Ispıdın yerleşimi. Tabii bizim için çok çok değerli olan Melik Gazi ise, Melik Gazi türbemizin yer aldığı yer ise hemen şu karşıki e, tepelerin arkasında yer alıyor. Buradan geçerken efendim Zamantı'ya bir selam vermeden olmaz diye düşündüm ve sizi bu kapalı bir havada Zamantı Nehri ile baş başa bıraktım. Çünkü buradan Bünyan'a doğru hareket ediyor. Oradan da biliyorsunuz Develi ve Yahyalı istikametine doğru geçiş yapacak ve oradan Seyhan Nehri'ne doğru ulaşacak. Zamantı Nehri'nden size selamlar, sevgiler, hürmetler. Allah'a emanet olun efendim.